Hmm, can we stall them a bit? So
Yeah.
Yeah, we are coming, we are coming.
Yeah, I got this scuttle really good. Come fast, guy.
Kanka, ulti stallayalım.
Don't get this. Like, we're playing like fucking dog shit. Just come.
Stallamamız lazım.
Oh, but this is like. Oh, but...
I will ulti, I will ulti.
Yeah, we are coming, we are coming. Just play slow, slow, slow.
Lan oğlum.
Okay, we give
Savaş bakalım, savaş bakalım sonrasında.
We can fight, we can fight after it. Wait, wait, play slow.
Okay. Good job.
I'm here, I'm here.
Bir de Herald açtım.
Look at me. Look at Azir, look at Azir, look at Azir.
Azir, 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 Azir.
Go, go.
Azir,
Azir no flash.
Come, keep going, keep going, keep going, guys. Guys, look, look,
I'm coming, I'm coming.
Bana, bana, bana bırakın bu arada.
I pushed the wave.
Okay, okay, okay.
I'm coming.
Ultim üç saniye.
Bak bak.
Ben Dead Dance mi gitsem yani? Yok, buradan gideyim.
Tamam, o zaman bot oynayalım. Botta Var.
Kha'Zix'e dikkat edin. Bak. Adamların kollamanız gereken şeyler Shen altı olduğunda ultisi atabileceği yerlerde kesin söylemen lazım. Kha'Zix'i yakalamaya, tracklemeye çalışın. Bunlar önemli. Ben olabildiğince yöneteceğim. Dinleyin. Aksi bir şey olmadığı sürece dediğimi yapın. Ama mesela çok troll geliyorsa söyleyin, yapmayalım. Fazla forcelamayın. Sakin olun. Zaten bence çok iyi draft geçirdik. Adamların draftı bence bayağı kötü gözüküyor. Çok kırılganlar yani.
Evet, komboları sadece Kha'Zix, Orianna, Shen.
Yani respectlememiz lazım.
Kanka Bard'ı, Bard'ı her görmede de bana söylemen lazım bu arada.
Barda Söyleyeceğim söyleyeceğim. Kaçırmayacağım Bard'ı.
They are low on backline. Syndra out of fight. Syndra is out of fight.
Don't, three seconds, three seconds, three seconds.
Bard, look for ulti on Aphelios or Syndra. Bak Syndra up direkt, up.
Ben?
Tamam, Volibear'e bak. Front to back, front to back, Volibear.
I'm fine, I'm fine, I'm fine.
Look cannon.
Cannon.
Look cannon.
Look cannon, look cannon.
Devam. We win, we win, don't worry. We win, we win, don't worry.
Or I will just
Stay slow. Yes.
Go, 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 go.
Uh...
Look, look, look.
Aphelios.
Wait, yes, yes, flash Stay slow.
Wait, yes, no before the last fight. Syndra flash will happen soon. Get the mid push.
Yakalayamam.
Kanka
top çok kötü, bot çok kötü beyler. Bir şeyi denememiz lazım gibi.
Bakın.
Ben arada kalacağım orada.
Bakın. Hadi be. O.
Ez'e girmek istiyorum ya. Ez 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 ez.
Var mı var mı var mı?
Kes.
Barda öldü, Barda öldü. Ben tutacağım.
Bak, bakamıyorum.
Ez bir H P, Ez bir H P.
Orianna'yı zonluyorum, Orianna'yı
Ez öldü, ez öldü, ez öldü.
Bak,
Arkaya bak, arkaya bak, fight'a bak.
Zonladım orayı buraya.
Tamam, Shen, Shen.
Orianna'yı da alacağım.
Orianna ulti, Orianna ulti, Orianna ulti.
Birlikte çok iyi.
Yavaş oyna, yavaş oyna.
Q'm gelecek birazdan.
Mid push, mid push. Her şey direkt
direkt direkt direkt direkt direkt.
Champions.
Yeah, unlucky.
Oh oh. Okay.
Oha. Yeah, you can pick it.
Evelynn?
Maybe Trundle support.
Evelynn oh. Bro, you sure?
Yeah.
<laughs> Okay, I hope we don't lose.
No, we will lose game.
Okay, level six, I carry, okay?
You're dead. Oh! Senna ulti. You
I don't have ult.
Oh! Oh!
He's trying. I mean, I can't even kill Ezreal too.
Look. Oh, look, look, look. Has no ulti.
Has no,
Has no flash, has no flash.
Ah, ah okay. okay.
Wallah, this guy is too good or what?
Evet.
Morgana flash attı.
Geliyorum, move'luyorum. Geldim.
Tipi bakacağım, tipi bakacağım.
Morgana'nın flash yok.
Geldim, geldim, Morgana'ya, Morgana'ya.
Attım bu arada. Devam etsene, devam et, devam et. Kimin flash'ı yok?
Morgana'nın yok.
Morgana'nın flash'ı
Ben üç kişi flash atadım.
Q'su var mı?
Yesen kanka keşke, ben de yemeseydim iyiydi. Kesin gibi.
Güzel.
Çok güzel.
Bravo takım.
Buna flash atabilirim. Heal'ı var değil mi?
Yok heal'ı.
Yok heal yok.
Dive'layabiliriz bu arada.
Ben bunu oynarım bu arada.
Ben rest alıyorum.
Ben bunu
Almaya çalışıyor hemen.
Top lane'in T P'si var, ona göre oynayın. Dikkat edin birazcık, okey? Nice. İşte bu.
Tamam tamam.
Şu milyonlardan level üç almam gerekiyor.
Sakin, sakin. Hayvan gibi wave kaybediyor.
Evet evet bayağı iyi.
Rek'Sai there.
Beautiful. Are you fine?
I need help.
I'm coming, I'm coming, I'm coming.
No pressure, Rek'Sai for sure.
I come first, I think.
No Furia.
Moving to you. Wukong is here, I'm coming.
Can wait a little bit? No Kong, no pressure too.
Coming to you.
Azir first, Azir first, I'm coming. I'm here.
I'm going for them.
Aldım bunu galiba.
Wukong.
They only Azir pressure.
Bekliyorum.
No press this guy. No press this too.
Nice.
Only Azir have press, only Azir.
My E three. Okay, leave him. Nice. He's losing so much C S.
I have trap now.
Really good for us, by the way.
Yeah, yeah, maybe
really fucking mid, they are losing waves so much.
I wanna
Yeah, good job. Nice Kakao. Sorry for late information.
Kesin çekmen de şöyle var.
Su için atsam ölür müsün lan Hasan?
Beni öldüremez. Yani tam dip dibe gelmezsek öldüremez.
okay. Yani atayım mı size adamlara?
Tamam, atabilirsin.
Ha?
Atabilirsin.
Mantraya basarım ben direkt.
Ben buradayım, ben buradayım.
Dene dene dene.
Buna bakıyorum.
Bana bakın beyler. Aksi flash yok.
Mantram yok.
Deneyebilirsin şuna bile ya.
Bakıyorum.
Sakin bekliyor.
Tek atıyoruz direkt ben. Oo.
Kion, Kion. sekiz.
Son ulti attım bu arada.
Yok.
Tamam.
Attım onu da herhalde.
beş saniye, dört, üç.
Ya.
Benim ultimi bekleyebiliriz.
Hook denememiz lazım.
Evet, hook'ta oynamak istiyorum ben de.
Kaybettik abi.
Ulti.
Yok yok kazanırız.
Ulti.
Nice.
Of, sonunda güzel bir attım ya.
Ya sattım sandım ya. Güzel Tolga, M V P oldun.
Oh.
Yine şurada.
Balon.
Var var hadi hadi.
Ben de geliyorum ya.
Bak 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 buraya.
Kesmemiz yok mu bunları?
Çok iyi.
Bak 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 Mojito'ya bak.
İki attım ben de ya.
Buna bak, buna bak, Graves'e bak.
Çok iyi.
Bunlar geliyor arkadan.
Savaşabilirsiniz orayı. Güzel.
Geldim. Tamam. Graves kes.
No flash helal. Devam et, devam et. Poppy daha uzakta savaşabilirsin. Poppy daha uzakta savaşabilirsin.
Çok iyi.
Bunu salsana bana.
Flash Yetişebilirsen.
bak, helal. Güzel.
Azir'in ultisi
O Azir tek başına. Azir'in ultisi yok. Azir'in ultisi yok. Azir'in ultisi yok. Azir'in ultisi yok.
Geldim geldim geldim.
Alo, Azir'in ultisi yok.
W'm var.
Dive'layın onu.
Yok mu?
Biri tanklasın, ben tanklayamam.
Camel geldi, devam et. Tamam, bravo, bravo, bravo,
Oh my god, bro.
Oğlum Helal be.
var.
I'm coming to cover too.
He can move. I, I'm pushing top then. I'm pushing top.
I can move too.
Yeah, yeah. We should play
I have T P, I have T P too.
I'm moving too.
Okay, just go this, just go this. Come, come.
I think we should go for Ori.
Look, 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 look.
I'm tipping, I'm tipping, I'm tipping, I'm tipping.
Orianna is no flash, Orianna is no flash, Orianna is no flash.
Okay. Camille, Camille.
Look, Camille.
Camille is dead.
Nice, Nice.
nice.
Seju here, Seju here,
Seju, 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 Seju.
Okay.
Arkada Seju lan.
Görmedim, görmedim.
I will go back to top.
I have this. Nice job.
Guys, Sejuani is our jungle. Can you look?
I'm coming, I'm coming.
I'm running to top.
No Q, no Q.
I'm moving bot. Can we try?
Yeah, he's Look sana.
I'm coming.
No flash bot, both.
I pillar.
Ah, hadi ya. Bıraksana beni.